Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel. Asla final yapmasın diyenler beyin tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yalı çapkını yeni bölümünde vedalar dizimizde gerçekleşecek. Ferit bir süre bunalımda olacağız gittikçe dağılacak arkadaşlar. Her şeyden vazgeçme noktasına gelecek. Bu süreçte her zaman Sivan yanında olacak. Ama önündeki engeller sürekli artacak. Derin ve Yusuf ise büyük oyunları oynamaya başlayacaklar ve her seferinde başarısız olacak. Çünkü Seyran ve Ferit beraber olacaklar arkadaşlar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.